Merhaba arkadaşlar, bugün Tonguç Akademi'de size maddenin yapısı ve elementleri anlatacağız.
Elementlerle alakalı çok güzel bir film izlemiştim hocam.
Neydi o Tonguç'um?
Element iki diye bir film. Adam tüm herkesi öldürüyordu hocam silahlarla. Elinde çok güçlü elementler vardı.
Ne kadar güzel bir film ya. Adam herkesi öldürüyor. Nasıl bir güzel film canım bu ya?
Ama en sonunda filmin sonunda da Arnold Schwarzenegger herkesi kurtarıyordu hocam.
Arnold mu?
Arnold.
E, ha, Arnold Schwarzenegger.
Ondan sonra vali oldu. İşi, işi gücü bıraktı, vali oldu hocam ya.
Tonguç, Kaliforniya valisi oldu değil mi?
Evet hocam, Kaliforniya valisi.
Tonguç'um bak, maddenin yapısını incelediğimiz zaman maddenin içinde aslında böyle küçük küçük topçuklar var. Biz bunlara ne diyoruz Tonguç'um? Atom diyoruz Tonguç'ta, değil mi?
Atom.
Ve bu atomlar bazen birleşerek neyi oluşturuyor Tonguç? Böyle ikili ikili neleri oluşturuyor?
Molekül.
Molek... Vay Tonguç, hayırdır inşallah.
Dün Albert aradı hocam.
Albert kim? Hangi Albert ya?
Einstein hocam, Albert Einstein.
Maşallah be, ne oldu böyle bir havaları?
Bir beraber oturalım konuşalım biraz fizik hakkında falan dedim ama müsait değilim.
Vay canım.
Mehmet Hoca ile dersim var dedim. O da bir şey demedi tabii.
Ha, Albert ölmedi mi canım ya? Ben yanlış mı hatırlıyorum? Albert Einstein.
O torun hocam, dedesinin adını almış.
He, anladım canım.
Torun yani. Torun da kendisi gibi fizikçi.
Vay, torunla samimisin ha var ya.
Tabii hocam.
Bizi de tanıştırsana ya Tonguç ya.
Tabii hocam, dedesinden bir şeyler geçmiştir diye ben de ona arada bir elimi sürüyorum hocam.
<laughs> Allah'ım ya. Adama elimiz mi?
Kafasını okşuyorum.
<laughs> Hayret bir şey. Neyse Tonguç bak. Buna biz element diyoruz. Neden element biliyor musun? Çünkü tek cins atomdan oluşmuş. Bak hep sarı toplar var değil mi burada?
Evet hocam.
İşte bu tek cins atomdan oluşmuş maddelere biz element diyoruz Tonguç.
Tamam hocam.
Peki kaç tane element var biliyor musun dünyada?
seksen altı tane hocam.
Hadi oradan sen de şamatacı evladım. Ee, dünyada yüzün üstünde element var ve hala yeni yeni keşfediliyor.
Yaklaşmışım. Yaklaşmışım.
Hatta Einsteinum diye element var. İyi ki söyledin. Einsteinum diye bir element var.
Bir sorarım dedende var mı öyle bir şey diye. Doğruysa kontrol ederiz hocam.
Ya aferin canım. Hadi bakalım. Şimdi bak, elementlerin bulunduğu yerleri anlatacağım sana.
Aa bunlar ne hocam? Uçaklar, balonlar çok güzel.
Tonguç'um bu nasıl bir çizim ya? <laughs> Bunu hangi... Evladım bak. Bulunduğu yerler. Altın ve gümüş nerede bulunur Tonguç?
Sarrafta hocam.
Evladım ne alakası var? Bak takılarda bulunur.
Ha, takılar.
Ondan sonra mücevherlerde bulunur. Değil mi?
Evet hocam.
Çünkü çok değerlidir bunlar.
Evet.
Hatta gümüş çatallar, gümüş bıçaklar falan filan vardı, görmüşsündür.
Evet. Gördüm hocam.
Çinko dediğimiz şey nerede bulunur? Çinko bak burada gördüğün gibi pillerde bulunur.
Tombala'da var hocam. Birinci çinko, ikinci çinko.
Evladım o çinko o çinko değil. Çinko bir metal. Bu metal pillerde bulunuyor.
Ha.
Hani e, bizim kullandığımız kalem piller var ya.
Evet hocam.
Aynı zamanda annenin kullandığı tencerelerin yapısında da bulunuyor. Mutfak eşyalarında mesela cezve var bak.
Ha. Evet.
Cezvenin yapısında bile çinko var Tonguç'um.
Tamamdır hocam.
Demir dediğimiz madde ise bak en fazla ama en fazla nerede kullanılıyor?
İnşaat.
Süpersin. Bütün inşaatları yaparken kuvvetli olsun diye demir kullanıyoruz Tonguç'um.
Tamamdır hocam.
Sonra kroma bakalım. Krom, bak sana bir tane ne göstereceğim.
Vay, tank.
Ya tanklarda kullanılıyor krom.
Tanklarda krom mu kullanılıyor hocam?
Tabii canım. Tankın bak bazı yerleri sert ve dayanıklı olsun diye ve bazı yerlerde de Parlatma amacıyla. Parlak gözükür krom, biliyor musun?
He.
Krom kaplama derler. Tanklarda falan ne kullanılıyor evladım?
Krom.
Krom kullanılıyor ve kaplamalarda kullanılıyor. Nasıl bir kaplama biliyor musun? Bu parlak gösteren bir kaplama. Hani krom kaplı falan filan derler. Kurşun dediğimiz şey de e, kurşun zaten biz de biliyoruz. Nerede? Tabancalarda, silahlarda ne yapıyorsun?
Evet, evet. Evet.
Bu adam kurşunu takıyor ve atıyor değil mi?
Evet hocam, çok sert.
<clears throat> Aynen öyle. Çok sert ve kuvvetli bir madde.
Kurşun adres sormaz ki hocam bir de.
O zaman e, şeylerde nerede kullanılıyor?
Silahlar. Bir de kolye yapıyorlar hocam bazen.
Silahların içinde atılan
Askerlikten gelenler hemen böyle kolyesini yapıyorlar kurşun.
silah kurşununda kullanılıyor. Aferin canım, onu da anladık. Şimdi Tonguç'cum helyum nerede kullanılıyor?
Helyum hocam. E, helyum. Aa, balonlarda mı?
Uçan balonlarda Tonguç. Hiç uçan balon aldı mı annen sana?
Hocam size çok komik bir hatıramı anlatayım. Bu gerçek.
Anladım.
Küçükken hocam ben uçan balonla oynarken odada kibriti yakıyorum. Kibritten dolayı balon patlıyor ve içindeki helyum gazından dolayıymış. Bilmiyorum tabii ben o zaman. Kaşlarım yanmıştı hocam. Dört hafta Bülent Ersoy gibi gezdim hocam.
Allah se helyum gazı kaş yakmaz evladım. Bu nasıl bir yanlış bir şey?
Hocam yangın çıktı. Bom diye bir şey etti. Kaşlarım gitti.
İşte o başka bir gaz. O hidrojen gazı koymuşlar. Sen de bunu yemişsin evladım. Helyum gazı hiçbir şekilde yanmaz. Bak eskiden zeplinler vardı, hatırlıyor musun?
Evet hocam.
Nereden hatırlayacaksın evladım? Kaç yaşındasın sen?
Ha, pardon.
Bu zeplinlerin içine hidrojen gazı koyuyorlardı. Hidrojen çok patlayıcı bir madde. Tonguç. Çok uçucu, aynı helyum gibi çok hafif ama çok patlayıcı. Ondan sonra helyum gazı koymaya başladılar. O zaman güvenli oldu Tonguç. Ama helyum çok pahalı olduğu için ondan sonra zeplinleri uçuramamaya başladılar.
Ha.
Hidrojen gazı çok ucuz ve vesaire vesaire.
O zaman bana ucuz olsun diye hidrojen gazı mı koymuşlar hocam benim?
Hidrojen gazı patlayıcı bir madde. Onu unutma evladım. Ondan çok te- çok tehlikeli.
O zaman çok tehlikeli bir şey o zaman uçan balon. Benim gerçekten kaşım yandı hocam. Kaşlarım çıkmamıştı.
Allah korusun. Neyse kaşlarını kaşlarınsız görsem seni hadi kaçardım.
Allah korusun. Sonra kalemle boyadım hocam. Kalemle boyadım. İki hafta öyle idare ettim.
Allah senin iyiliğini <laughs> vermesin. Kalemle kaş.
Herkes Bülent geldi falan diyordu bana.
<laughs> Bülent Ersoy değil mi? Şimdi bak. Magnezyumsa bak sana ne göstereceğim. Böyle geliyoruz ve uçaklarda kullanıyor.
Uçaklarda. Uçaklar demir değil mi hocam? Magnezyum mu?
Evladım magnezyum hafif bir metal. Bu hafif metal uçmayı kolaylaştırıyor. Ya sen eşek kadar bir kütleyi kaldırmak ister misin? Kolay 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 kalkmaz ki bu.
İmkansız.
Bunu kaldırabilmek için hafif metalden yapman gerekiyor. Bu da magnezyumda çok iyi var.
Tamamdır hocam.
Dolayısıyla kalsiyuma bakalım. Kalsiyumsa şimdi çıkartıp diş, takma dişimi göstereceğim sana ama gösteremem.
<laughs> Hocam millet korkar.
Çünkü takma dişim yok. O yüzden kemiklerde, dişlerde ne var? Kemik ve diş için bizim kalsiyuma ihtiyacımız var. Kemik ve diş gelişimi için. Ve aynı zamanda kalsiyum nerede bulunuyor biliyor musun? Alçıda bulunuyor. Hani e, evinizde alçı panlar vardır. E, nedir, ne diyor onlara?
E, karton Pierre.
Karton piyerler. İşte alçılarda bu o kullanılıyor. Kalsiyum kullanılıyor.
Tamam hocam.
Tonguç'um, oksijen nerede kullanılır peki?
Nefes al.
Evet, yaşam için oksijen lazım değil mi?
Evet hocam.
Aynı zamanda oksijen tüpleri diye bir şey duydun mu? Dalgıçlar yapıyor.
Ha evet, şöyle hatta parmaklarıyla böyle abuk subuk hareketler yapıyorlar.
Heh, parmaklarıyla böyle yaptıkları zaman ne demek?
Ee, sen şeysin.
Okey demek. Okey.
Ha pardon.
Hay sen topsun demek. Bu okey demek.
Tamam hocam.
Parmağıyla bu dediği zaman yukarı çıkmak istiyorum.
Çıkıyorum, yukarı çıkıyorum. Görüşürüz.
Bu çok kötü. Şu anda çok daraldım demek. Hani bizim normalde okey diye kullandığımız şeyi adamlar ber, yani kötü olarak kullanıyor.
Anladım hocam. Anladım hocam. Anladım hocam.
Tonguç'um bir de karbona bakalım. Karbon zaten nerede var Tonguç? Kömürde var.
Ha.
Ondan sonra petrolde var Tonguç.
Yanıcı o zaman hocam karbon.
Yanıcı bir madde ve hatta elmasta var Tonguç.
Hayvansal. Oo.
Hani kalem yazıyorsun ya kurşun kalemle.
Evet hocam.
Grafit uç vardır onda. Uç, kalem ucunda bile var karbon.
Kurşun kalem ucunda var mı hocam? Silah kurşundaki kurşun.
İşte kurşun... Ne?
Hani kurşun kalem diyoruz ya o.
Hayır, o kurşun kalemi kurşun gibi gözüktüğü için diyoruz. Yoksa onun içinde kurşun yok.
Hakikaten mi?
Alakası yok.
Oo bak bunu bir öğrendim, iyi oldu hocam.
Kurşun olur mu? Kurşun aslında zehirli bir madde insanlar için.
Onu çocukların eline verirler mi değil mi?
Verirler mi canım, öyle şey mi olur?
Tamamdır hocam.
Şimdi o zaman videolarımız tüm hızla devam ediyor Tonguç'um. Bizi takip ediyorsun ve tonguç akademi nokta com'da özel videolar daha önceden yayınlanıyor Tonguç.
Tamamdır hocam.
Bizi Twitter, Facebook, Instagram'ı takip et ki videoların gelişinden haberdar ol.
Tamamdır hocam.
Ve ödüllü sorumuzu yap, cevapları gönder bakalım Tonguç.
Tamamdır hocam.